Değerli basın mensupları, Gaziantep Valimiz Sayın Kemal Çeber'in e, himayelerinde ve koordinasyonunda Şahinbey Belediye'miz, Ticaret İl Müdürlüğümüz, Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerimiz işbirliği içerisinde e, vatandaşlarımızın sağlığı için yedi yirmi dört, üç yüz altmış beş gün denetimlerimizi aralıksız bir şekilde sürdürüyoruz. Ve yapılan bu denetimlerde son kullanma tarihi geçmiş ve sağlıksız ürünleri anında imha ediyoruz. Ancak farkındalık oluşturmak ve bu denetimlerde ele geçen ürün miktarını vatandaşlarımıza da dikkatini çekmek adına son bir hafta içerisinde yapmış olduğumuz denetimlerde elde etmiş olduğumuz ürünleri burada sizlere göstermek adına sergiledik. Son hafta içerisinde altı yüz yetmiş altı adet market ve gıda satan iş yeri ekiplerimizle birlikte koordinasyon içerisinde denetlendi. Bu denetlemelerde altmış, altmış yedi adet iş yerine yasal işlem uygulandı. Ve yapılan bu denetimlerde tam otuz bin seksen iki adet son kullanma tarihi geçmiş ürüne el konuldu. Yanlış duymadınız. Son hafta içerisinde yapılan denetimlerde otuz bin seksen iki adet son kullanma tarihi geçmiş ürüne el koyduk, imha edilmek üzere. Ve yine iki bin beş yüz kırk kilogram menşei belirsiz gıda imha edilmek üzere el konuldu. Bakın, bu denetimlerde çocuk mamasından çocuklarımızın en çok sevdiği ürünlere ve en çok kullandığımız ürünlerin hepsi var. Biz bilinçli tüketici olarak burada vatandaşlarımızdan şunu talep ediyoruz. Lütfen Yaptığınız alışverişlerde aldığınız ürünün mutlaka ve mutlaka son kullanma tarihine bakın. Eğer son kullanma tarihi geçmiş ise lütfen Alo yüz yetmiş dört hattını arayarak ihbarda bulunabilirsiniz. Bu iş yerleri anında denetlenecektir. Alo yüz yetmiş dört hattı bu iş için kurulmuş bir hat. Vatandaşlarımızın bu hattı mutlaka ve mutlaka aramalarını istiyoruz. Ve özellikle bazen son kullanma tarihi geçmiş olmasına rağmen üzerine ikinci bir etiket yapıştırarak sanki daha kullanma tarihi varmış gibi yanıltmalar da olabiliyor. Bu hususta da özellikle vatandaşlarımızın dikkatini çekmek istiyorum. Vatandaşlarımızın sağlığı bizim için önemli. Biz ekip olarak Şahinbey Belediyesi, e, Ticaret Müdürlüğümüz, Tarım İl ve İlçe Müdürlüklerimiz, tüm ekiplerimiz bu denetimlerimize aralıksız bir şekilde devam edeceğiz. Sektör sektör incelemeye devam edeceğiz. Halkımızın sağlığı bizim için çok önemli. Vatandaşlarımızdan da sağlıklı bir toplum için son kullanma tarihlerine ve sağlıksız ürünleri almamaları konusunda hassasiyet bekliyoruz. Teşekkür ederim.